Gençler selamlar, Shorts of SML serisinin 28. videosundayız. Sinüs 220, hemen bunu ne yapıyorum? Sinüs 180 artı 40 biçiminde yazıyorum. 3. bölgede sinüs negatif olduğu için eksi sinüs 40 derece oluyor. Kosinüs 220 aynı şekilde kosinüs 180 artı 40 yazılırsa 3. bölgede kosinüs negatif olduğu için eksi kosinüs 40'a eşittir. Kotanjant 315. Ben bunu kotanjant 360 eksi 45 biçiminde yazabilirsem 4. bölgede kotanjant negatif olduğu için eksi kotanjant 45 olacaktır. Kosinüs 170 ise kosinüs 180 eksi 10 biçiminde yazılır ve ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için eksi kosinüs 10'a eşittir. Tanjant 210. Hemen tanjant 180 artı 30 biçiminde yazdınız ve 3. bölgede tanjant pozitif olduğu için tanjant 30'a eşittir dediniz. Kotanjant 175 ise kotanjant 180 eksi 5 biçiminde yazılır. İkinci bölgede kotanjant negatif olduğu için eksi kot 5'tir deriz cevabımıza. İşte bu kadar basitti. Hoşça kalın.